Afiyet olsun.
Betül Hanım, Müberra abla koşun yetişin. Nazlı doğum yapmak üzere.
Aa, Nazlı hastanede doğum yapmayacak mıydı?
Sorma Müberra abla. Eve doğum uzmanı beybe gelecekmiş. Kadın düşüp ayağını kırmış, gelemiyor. Yetişin Betül Hanım.
Hocam buyurun.
Allah Allah ya oğlum benim burada ne işim var? Beni niye buraya getirdiniz oğlum?
Hocam bebek doğunca ismini vereceksiniz ya, o yüzden getirdik sizi buraya.
Ne? İsim mi vereceğim? Oğlum ne diyorsun sen? Ne alakası var ya?
Şimdi hocam bebek doğunca hayırlısıyla ismini seslenip kulağına ezanla kamet okuyacaksınız hocam.
Allah Allah ya Zehra kaçırılmış, benim uğraştığım işlere bak ya.
Ya kardeşim sen de naz yapmasan. Bir el atsan, bir müdahale etsen ya. Acı çekiyor kadıncağız ya.
Ben bunun neresine el atayım Şevket? Gerizekalı mısın sen? Ha? Benim de dert yandığım adama bak ya.
Pardon, pardon.
Ha. Ya kardeşim işte bakın doktor da geldiğine göre ben artık gideyim müsaadenizle.
E, Ziya Hoca, yani çocuk doğumu benim uzmanlık alanım değil.
İşte Betül Hanım benim de uzmanlık alanım değil.
B- benim hiç değil. İlk defa görüyorum ben.
Tamam. E, şimdi e, eğer yola çıkarsak doğumun yolda gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Bu da tehlikeli olabilir. O yüzden doğumu ben gerçekleştireceğim. Ama ben ambulansı aradım, yani acil aradım. Ambulans gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi sadece siz rahatlayın ve dua edelim. Evet.
Allah sizden razı olsun Betül Hanım. Dayan karıcığım dayan. Bak mahallemizin saygıdeğer hocası Ziya Hoca'yı da getirttik. Bebeğimizin ismini o koyacak.
Ha, ben vereceğim evet. Hocam biz çıkalım mı?
Evet, evet, evet. Sizi dışarı alalım lütfen. Hadi.
Biz çıkalım.
Yürü yürü. Hicabi.
Hanımlara bırakalım burayı.
Allah yardım etsin kadına.
Ya Hicabi, doğmamış çocuğun kulağına ben ne okuyayım ne üfleyeyim ya. Çocuk doğsun ben öyle gelirim. Hadi eyvallah.
Aman hocam, aman hocam gözünü seveyim. Eli kulağında. Bir yere ayrılma sakın.
Kardeşim hadi be, bir okusana be.
Sus lan. Okuyacağım şimdi sana burada ha. Çocuk doğsun o zaman gelirim. Ya çocuk da ben de kaçmıyorum ya. Acil işim var diyorum bu muhtereme. Niye beni anlamak istemiyor ya?
Ya hocam bu abimizin iki tane çocuğu doğumda öldü. E, köyden de bir yaşlı hoca efendi buna demiş ki bir daha çocuğun olacağı vakit bir hocaya hazır bulundur. Çocuğun duasını hemen okusun. Yoksa ölür demiş. E, o yüzden bırakmak istemiyor hocam sizi.
Mevzu başka diyorsun yani.
Hicabi sen bu duayı biliyor musun oğlum?
E, biliyorum hocam.
Ha, tamam. O zaman sen oku bu duayı, tamam mı? Ya benim acil işim var, gitmem lazım. Birinin canı tehlikede. Hem de kendi canım gibi yani, öyle düşün. Çocuk doğunca sen beni ara. İşim bitmişse gelirim, tamam mı? Eğer bitmediyse de sen okursun artık Hicabi. Hadi hadi hadi. hadi.
Tamam, tamam hocam. Allah'a emanet. Dikkatli gidin hocam.
Sağ ol, sağ ol.
Bak gördün mü? Küçücük Sabi'nin duası bana kaldı. Allah razı olsun ya.
Ya Hicabi biz bu işi yapabilecek miyiz hoca gelmezse?
Yaparız, yaparız. Allah'ın izniyle yaparız olsun.
İnşallah.
Kardeşim, şimdi biz oradan çıktık geldik ya, ya bu çocuk doğarsa, ya Hicabi haklıysa, ya çocuğa bir şey olursa?
Ha? Sana ne be? Sana ne be oğlum ya, sana ne? Yürü, Hicabi var orada aslanlar gibi.
Vallahi millet Hicabi değil seni bilir ha.
Hadi anneye git bakalım.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Allah sizden razı olsun Betül Hanım. Hoca. Hoca nerede Hicabi?
Acele bir işi çıktı gitti.
Niye bana haber vermedin? Ne yapacağız? Yandım, mahvoldum ben. Çocuğum ölecek.
Ya Şerafettin abi, hurafe onlar, hurafe. Niye inanıyorsun böyle şeylere? Bak aslanlar gibi maşallah. Hem ben şimdi ezanını da okuyacağım, sen hiç tasalanma, tamam mı? Rahat ol.
Ya çocuğuma bir şey olursa? Eline düştüm Hicabi. Çağır hocayı. Adını koyup da gelsin. Kurban olayım sana.
Tamam Şerafettin abi, tamam dur.
Hadi ara. Çabuk.
Allah Hicabi. Efendim Hicabi.
Alo, hocam benim Hicabi. Heh. Hocam çok acil gelmeniz lazım. Şerafettin abi sizi çağırıyor. Çok zor durumda. İlla hocam gelsin diyor. Hocam bu arada bebek nur topu gibi maşallah. Gelin de görün.
Tamam Hicabi tamam kapat.
Ne olmuş?
Yürü Şevket yürü. Çocuk doğmuş.
Vallahi mı?
Vallahi. Hayır kurumu olduk ya. Hadi yürü.
<laughs> Hadi bakalım. Oğlum vardır bir hayır, vardır. Hadi.
Hıdır olsun. Büyük babamın ismi.
Hayır efendim. Cemşit olacak. Amcamın adı.
Aa, e, Memiş olacak. Büyük dayımın ismi rahmetli.
Oğlumun adını Ziya Hoca koyacak. Onun için çağırdık onu buraya.
Yalnız oğlunuz değil, kızınız oldu Şerafettin Bey.
Ümmühan olsun.
Mübeccel olacak. Rahmetli teyzemin adı.
Hayır, Naciye olacak. Rahmetli eltimin büyük kızının ismi.
Hicabi sen hangi kulağa üfleneceğini biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Hadi sen başla.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
Betül! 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 Oyunu bırak! Güzel mi Betül?
Çok güzel. En çok bunu sevdim. Bana hep bundan al.
Tamam canım kardeşim.
Betül.
Efendim abi.
Seni çok seviyorum.
Betül. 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 Allah'ım bu yavrunun ailesine, büyüklerine karşı saygılı bir şekilde büyümesini nasip etsin.
Amin.
Kendisi etrafına, ailesine, büyüklerine karşı saygılı bir çocuk olur. Bu yavrucak hayatı boyunca anne ve babasından dilerim hiç ayrılmaz. Mutlu ve mesut bir hayat yaşar.
Amin.
Allah'ım onu anne ve babasından hiç ayırma yarabbim. El Fatiha.